Attack on Titan 2023'teki final sezonu için geri dönüyor. Evet, bir final partı daha olmaz diye umuyoruz bu sefer. İnşallah artık yani part 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e gitmez. İnşallah artık bu anime 2023'te sona eriyor. Ne yazık ki bu popüler animenin yeni sezonu hakkında şaşırtıcı derecede az şey yayınlandı. Yakın zamanda Attack on Titan özel bir etkinlik yapacak. Yani yaklaşık bir hafta sonra bu yakın zaman. Bu etkinlikte bir şeyler duyurulur diye artık bekliyoruz. Hatta bir fragman yayınlanma olasılığı da oldukça yüksek. Ancak şu an için elimizde sadece 1-2 saniyelik promotional video dedikleri PV'ler ve posterler var. Bu videomuzda ise sizlerle beraber bakalım hangi bilgiler yayınlanmış ve elimizde neler var, onlara bakacağız ve bazı soruları yanıtlamaya çalışacağız. Attack on Titan Final Season Part 3 resmi olarak 2023'te çıkacak. Bu tarih şovun resmi Twitter hesabında yayınlandı ve bu duyuruyla beraber şu küçük video yayınlandı. Bunun ötesinde bildiğimiz şey sayısı ise oldukça az. Özellikle animasyon stüdyosu Mappa'nın giderek artan yoğun programı göz önüne alındığında kesin bir yayın tarihi vermek oldukça zor. Ancak 13 Kasım'daki özel etkinlikte ben kesin bir yayın tarihi verileceğini düşünüyorum. Bu animenin ne zaman çıkacağı hakkında net bir tarih verilmemesinin nedeni ise biraz önce bahsettiğim gibi Mappa'nın mevcutta yaptığı ve ileriki dönemde çıkaracak olduğu animelerin bolluğu. Mappa da zaten biliyorsunuz ki oldukça kaliteli işlere imza atan bir stüdyo ve aldığı işlerin hakkını da sonuna kadar veriyor. Yani öyle yalapşap iş yapmıyor. O yüzden beklediğimize değecek bir anime kesinlikle çıkacak. Bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Attack on Titan için 2013'ten bu yana ilkbahar, sonbahar ve kış sezonlarında yeni sezonlar piyasaya sürüldü. Final sezonlarının bölümleri ise sırasıyla Aralık 2020 ve Ocak 2022'de yayınlandı. Sizlere ben bir tarih vereceksem eğer daha önce yayınlanmış serilerin çıkış tarihlerine ve Mappa'nın işleri yapış hızına bakarak Ocak, Şubat gibi diyebilirim. Hatta Aralık sonlarına bile denk gelebilir son sezon. Yani eğer Aralık'ta da çıkarsa kesinlikle buna şaşırmayın. Peki final sezonu Part 3 bir film mi olacak yoksa anime şeklinde mi olacak? Attack on Titan'ın final sezonunun bir filme uyarlanacağına dair bazı spekülasyonlar vardı. Bu muhtemelen Jujutsu Kaisen 0 ve Demon Slayer Mugen Train'de dahil olmak üzere büyük ekranda canon diyebileceğimiz, yani baş sıra anime filmlerinin devam eden başarısından kaynaklanmakta.
İnsanlar acaba Attack on Titan final sezonunda mı bir film olacak? Acaba Jujutsu Kaisen 0'ın filmi gibi mi olacak diye düşünmekten kendilerini alamıyorlar. Ancak burada durum böyle değil. Attack on Titan Final Season Part 3 bir film olmayacak. Bunu sizlere söyleyebilirim. Peki anime kaç bölüm olacak derseniz? Kesin olarak bilmesek de Part 3'ün oldukça kısa olması muhtemel. Bunun nedeni kaynak materyalin yani manganın bitmiş olması ve anime ve mangadaki bölüm farkının hızla kapanması. Yani manga bittiği için anime manga finaline oldukça yakın. Part 3'ün kısa süreceğinin başka bir kanıtı da şu. Part 1 manga 91 ve 116. bölümleri kapsayan 16 bölümlük bir yapımdı. Part 2 ise mangada 117 ve 130. bölümleri kapsıyor ve animede 12 bölüm olarak yayınlandı bu bölümler. Part 3 için ise mangada sadece 9 bölüm kaldı. Yani eğer bunu anime bölümlerini yuvarlarsak yaklaşık 10 bölüm, hatta 9 bölüm sürecek bir seri karşımıza çıkabilir. Eğer tabii burada Mappa derse ki ben biraz sahneleri uzatacağım, bana biraz reyting lazım, İşte aksiyon sahnelerini 10 dakika değil de 20 dakika yapalım gibi bir işe girişirse animenin 12 bölüm sürmesi de oldukça olası. Hatta ben kesinlikle yani 11 bölüm, 12 bölüm gibi bir şey bekliyorum. Çünkü dediğim gibi Mappa'ya da biraz reyting lazım. Bu işin ekmeğini, kaymağını yemesi lazım. Ancak önceki sezonlardaki gibi 12'den fazla bir bölümde göreceğimizi kesinlikle düşünmüyorum. 13 Kasım'daki etkinlikten sonra da eğer yeni bir bilgi veya fragman yayınlanırsa tabii ki bizler yine bunun hakkında bir video çekeceğiz ve fragmanı her zaman olduğu gibi Türkçe'ye çevireceğiz. Bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.